Sildim, yerleştirdim. Yerler eşim sağ olsun çok fazla batırmamaya özen gösterdi. Ama yine ona rağmen bile sıçradığı oldu. Sildim hep dolapların üstü, her yeri, kapıları, camları. Şimdi tezgahımın üzerine geçtim. Tezgahımın üzerine toplayacağım. Bu arada geçen hafta kışlıkları kurutmaya başlamıştım. Domateslerimin bir kısmı kurumuş. Onları başka bir şeye boşalttım. Bamyam kurumuş. Bamyayı attım. Kaldırdım. Öyle. Oh, buranın camını sildim. Çiçeklerimi sildim, suladım. Böyle göstereyim. Eşim şu an küçük çocuk odasına geçti. Orayı yapıyor. Orası da sanırım bitmek üzere.
Keşke iki tane daha alsaydım.
Merhabalar.
Ben burada bardak.
Evet. Buranın da bu duvarlar bitmiş.
Bakın ben şu anda
Kararsızım. Çocuklar tekrar bu odaya taşısam mı taşımasam mı?